Merhabalar. Şehir içindeki sürüşlerimde E V sürüş oranının yüzde yetmiş ile seksen arasında olduğunu söylemiştim. Bir izleyicim nasıl olabilir demişti. İşte arkadaşlar böyle. Şu an şehir içi bir dur kalk trafikteyim ve on beş dakikadır yolculuk yapıyorum. yüzde yetmiş sekiz oranında elektrikli sürüş, elektrik modunda sürüş oranı yakaladım. Ee, yeni kalkış yaptığım için eko puanımı sıfırladı. Şöyle sinyal verip bir sol tarafa geçeyim, kapağı atayım şu tarafa ve böyle tıngır mıngır yola devam edeyim. Ee, başka bilgileri de paylaşayım. Bakın yetmiş sekiz oldu. Ee, yedi nokta altı kilometre on beş dakikadır yoldayım ee, ve bataryam üç diş dolu. Genellikle şehir içinde dur kalklarda üç dört diş oluyor, daha fazla olmuyor ve oranım da yüzde seksen yetmiş beş gidip geliyor.